Mesela Samsun maçıyla karşılaştırdığında Samsun maçı bundan daha az pozisyon bulmuştuk ama 3 gol atmıştık. Burada çok pozisyon bulduk, gol atamadık. O yüzden ilk yarı olarak belli dakika, belki 20-30 dakikalık bölümü çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Bu da ne yapabileceğimizi gösteriyor. Bunun yanında tabii ki yeni oyuncularımız var. Mesela bugün baktığımızda sağ kanatta Hakim ilk defa bu oyuncularla aşağı yukarı, yani geçen maç sonradan girdi, maç 3-0'dı ama maçın başında maç böyle bir rakibe karşı Şampiyonlar Ligi maçı olarak ilk defa takımla birlikte o baskılara gitti. Oyun içerisinde opsiyon oldu, pozisyonlara girmeye çalıştı. O yüzden yani gelen oyuncularımızın, kadroya girecek oyuncularımızın alışmasıyla birlikte fiziksel olarak performanslarını da %100 buldukları zaman bizim için daha tabii ki oyun olarak daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. İyi oyuncularımız var, bir oyun aklımız var. Bunu bundan sonraki maçlarda daha net bir şekilde ortaya çıkaracağımızı düşünüyorum. Yani her geçen gün bizim için bir avantaj. Dediğim gibi hem yarışıyoruz bir yandan, bir yandan da oyuncularımızı %100 hale getirmeye çalışıyoruz. Hala Eylül ayındayız. Yani geçen sene baktığımızda belki Galatasaray takımı en iyi performansını vermeye başladığı ay Kasım ayının başıydı, belki Ekim ayının sonuydu. O yüzden gelişen, ilerleyen bir takımız. İyi oyunculara sahibiz. Dediğim gibi bugün ilk yarı çok iyi oynadık. Bu oyunu devam ettireceğiz. Daha uzun dakikalara yayacağız. Oyuncularım da hem birbirini tanıyor hem en yüksek performanslarını bir şekilde bulmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi ilk yarı aslında rakibimize pozisyon vermedik gibi bir şey. Yani o işte kalecimize geri pas, uzun attık, ikinci topu alamadık, o top döndü, orta, oradan oraya düştü. Yani böyle bir gol yedik. Onun yanında bu takım da zaten bize geçiş yapmak için gelmişti ama bunu belli bir bölümde izin vermedik. Ama ikinci yarı Samsun maçında da aynısını yaşadık. Yani burada savunmamızın da zaten hep savunma oyuncularımla benim isteğim öne doğru takımı itmeleri. Yani zaman zaman arkaya doğru kaçmaya başlıyorlar. Özellikle iki maçtır benden uzak olan yerde takım savunmasının yani arkaya doğru zaman zaman kaçmasını görüyorum. Bu istediğimiz bir şey değil tabii ki. Yani ilk yarı nasıl maça başladıysak, önde oynayacaksak, yarı sahaya kadar çıkacaksak, takımı iteceksek. Ya bunu hep istediğimiz şeyler ama zaman zaman oyuncular yani psikolojik olarak da etkileniyorlar. Öndeki oyuncular kötü oynamaya başlıyor veya oyun içerisinde oyun istediğimiz gibi gitmiyor. Bu anlamda geriye doğru kaçmalar başlıyor. Yani biz geride oynayacak, oyunu geride kabul edecek bir takım değiliz. Bunu yapmak istemiyorum zaten.
Bununla ilgili de çalışıyoruz. Yani bunu bizi önde oynamaktan eksiltecek oyuncu olursa zaten bununla ilgili değişikliğimiz olur. Birçok oyuncumuzu kullanacağız bir kere. Yani bunu hep söylüyorum. Yani maç maç bütün oyuncularımızı kullanacağız. Burada bütün oyuncularımız da birbiriyle oynarken en iyisini, en iyi performansı kim verecek bunu da net bir şekilde göreceğiz. Burada bir yarış var. Çok kaliteli oyuncular var. Angelino da bu kaliteli oyunculardan biri. Özellikle Gaziantep maçında çok iyi bir oyun ortaya koymuştu. Bugün özeline baktığımda ilk yarı maça iyi başlamıştı. Belki ikinci yarı o da takımın düşüşüyle birlikte o da bir düşüş gösterdi. Ama burada bütün oyuncularıma güveniyorum. Angel de güvendiğim oyunculardan biri. Daha iyisini de yapacaktır. Zaten o klasta bir oyuncu. Avrupa'da yine önemli bir kariyer elde etmiş. Sol bek olarak çok önemli bir oyuncu. O da daha performansını yukarı çekecek diğer arkadaşları gibi.